Gerçekten sunmuş olduğu birçok farklı cadı türü bence mükemmel olmuş. Çünkü bildiğiniz gibi Minecraft'ta normalde bir cadı türü var ve bu cadı türü tamam bize zarar veriyor, farklı potionlar, sıçrayan iksirler atıyor fakat bunlar bir süre sonra sıkmaya başlıyor. Çünkü zaten cadıyı biz 2012'den beri, hatta nereden baksanız 2010'dan beri biliyoruz. Bilmiyorum ne zaman eklendi cadı fakat gerçekten de uzun zamandır zaten Minecraft'ta olan bir türdendi. Fakat artık cadının yerine farklı cadılar da eklenmiş oldu. Hem normal cadı hem de gördüğünüz bu 9 cadı. Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bu girişi yapmayı o kadar fazla özlemişim ki gerçekten de unutmuşum diyebilirim. Ve sizleri de gerçekten çok özledim. Birkaç gündür video atamıyordum. Kendime zaman vermek ve biraz tatil yapmak istemiştim. Kusuruma bakmayın, bu süreçte sizlerle olamadım. Ve şu anda tabii ki tekrardan karşınızdayım. Gerçekten efsane modlarla kendimi affettirebileceğimi düşünüyorum sizlere. Bugün konumuza tabii ki geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtabiliyorsanız ben destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız yeterli. Ayrıca bu kanal katakta daha birçok acaktan ve özellikten de yer alma şansına sahip olabileceksiniz. Ve bugün konumuz gerçekten mükemmel bir konu. Daha öncesinden benden tuzak modunu istemiştiniz. Hatta ben topluluk kısmından sormuştum. Fakat tuzak modunu biraz daha incelemekteyim. O yüzden onu biraz daha sonra yeteceğim. Kusuruma bakmayın lütfen ama en yakın zamanda tuzak modu sizlerle olacak dostlar. Fazla üstelemeden konudan da bahsedelim. Bugün konumuz cadı modu oldu. Başlıktan da gördüğünüz gibi. Gerçekten bu cadı modu sayesinde birçok farklı cadıya ve birçok farklı özelliğe sahip oluyoruz. Çünkü cadıları ekmektense bu mod özellikle iksirlerle eklemekte bizlerle birlikte. Yani Minecraft'ta normalde biz bir cadı görürüz ve o cadının bize attığı, fırlattığı bir iksir vardır. İşte bu da aynı mantık içermekte aslında. Modumuzda hem cadılar hem de attığı bazı zehirli iksirler de yer almakta anlamına geliyor bu. Ve gerek cadıların tasarımı olsun, gerek sayısı olsun ve seslerin mükemmel olduğunu söylemem gerekiyor. Bence bu eklentiyi bir değerlendirmeniz gerekiyor oyun içinde. Eklentimizi tabii ki Minecraft'ta kurmadan önce de benden çıkmayısınız farklı modlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz dostlar. O zaman gelin bu eklentimizin kurulumuna bakalım. Sonrasında videomuza devam ediyor olalım.
Cihazımıza indirdikten sonra ise bakın burada bulunan indirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla aç seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda mcaddon uzantısı olarak gelmekte.
Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya mcaddon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
Sonraki aşamada bu eklentiyi kurmak için iki seçeneğiniz bulunmakta. İsterseniz modu oyunda yerine bir veya daha önce yapmış olduğunuz bir diğer olarak oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sonraki aşamamızda eklentinin doğru bir şekilde çalışması için ise burada görüldüğü gibi denemeler sekmesi altında bulunan tatil uçucu özellikleri, özel biyomlar ve sonra da yaklaşan içerik 3 özelliğini açmanız yeterli. Sonrasında kaynak paketleri ve davran paketi. Buradan da paketi sizlere açıklama kısmındaki bırakmış olduğum linklerden indirdiğinizde etkinleşmeniz yeterli olacak. Yani Elemental Wands eklentisini. Sonrasında bu işlemi yine davran paketi içinde yapmaktasınız. Eğer ki davran paketinde eklenti gözükmüyorsa otomatik açılmış demektir. Evet, sen de oyununda şu anda envanterimde gördüğün gibi birçok farklı yumurtaya, yani cadı yumurtasına sahip olmak ve bunlarla birlikte oyununda cadı çeşitliliğini arttırmak ve onların özelliklerinden yararlanmak ister miydin? Yani artık oyunun biraz daha tehlikeli olacak. Çünkü sana hem iksir hem de daha birçok özellik kazandıracak bu cadılar. Özellik dediğimiz aslında biraz iyi özellik, biraz da kötü özellik. Çünkü bazı cadılar dostlar modumuzdaki çoğunlukla kötü cadılar. Fakat iyi cadılar da bulunmamakta mı bilemiyorum. Daha öncesinden modu fazla kurcalayamadım. Fakat büyük ihtimalle yine farklı cadılar olduğu gibi iyi cadılar da sizleri karşılayacaktır modda. Gerçekten sunmuş olduğu birçok farklı cadı türü bence mükemmel olmuş. Çünkü bildiğiniz gibi Minecraft'ta normalde bir cadı türü var ve bu cadı türü tamam bize zarar veriyor, farklı potionlar, sıçrayan iksirler atıyor fakat bunlar bir süre sonra sıkmaya başlıyor. Çünkü zaten cadıyı biz 2012'den beri, hatta nereden baksanız 2010'dan beri biliyoruz. Bilmiyorum ne zaman eklendi cadı fakat gerçekten de uzun zamandır zaten Minecraft'ta olan bir türdendi. Fakat artık cadının yerine farklı cadılar da eklenmiş oldu. Hem normal cadı hem de gördüğünüz bu 9 cadı. Tabii ki eklenen bu cadılardan ziyade bunların her birinin farklı özellikleri var dostlar. Tabii ki bunlar boşuna eklenmiş değil anlayacağınız gibi. Bize farklı iksir atarak bize farklı zehir türleri kazandırmakta. Yani aslında modumuz bize farklı iksirler de eklemekte bunun yanında oyunumuza. Ve bu iksirler de görüldüğü gibi doğa menüsünde yer almakta. Ayrıca bunlar yer aldığı gibi yumurtalar menüsünde de cadılarımız da yer almakta. Görüldüğü gibi en alt menüde şu anda birçok farklı cadının bize sunulduğunu görmektesiniz. Bunları alarak kullanabilirsiniz. Ayrıca oyun içinde sohbet menüsünde cadı almanın bir yolu ise function komutu olacaktır. Görüldüğü gibi elemental komutu çıkmakta. Slash function komutunu yazarak burada görüldüğü gibi bu komutu girerseniz büyük ihtimalle moddaki birçok farklı iksire ve bulamazsanız cadı yumurtasına sahip oluyorsunuz. Buradan da çıktık. Şimdi biraz daha inceleme kısmına geçelim. Fakat tabii ki geçmeden önce kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten bu mod efsane ve bence uzun zamandan sonra mükemmel bir modla karşınızda olduğumu düşünmekteyim. Yorumlarda belirtebilirsiniz videonun sonlarına doğru beğendiniz mi veya beğenmediniz mi? Her neyse, inceleme kısmına geçmeye başlıyoruz. Şimdi burada görüldüğü gibi envanterimde zaten sizlere az önce gösterdiğim yumurtalardaki cadıları görmektesiniz. Spawn Ender Witch, yani Ender cadısıyla başlıyoruz burada. Tabii ki her bir cadı olduğu gibi dostlar, her bir cadı da farklı biyomlarda karşınıza çıkmakta. Yani zaten az sonra bunları göreceğiz dostlar. Şimdi hemen bununla başlayalım isterseniz.
Ender cadımızı koyduk. Görüldüğü gibi bu şekilde gözükmekte. Ve bakın değişik bir görüntüye sahipler ve tamamen de farklı bir cadı olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki şu anda bakın farklı farklı etkiler vermeye başladı. Bu canlıları eklemiş oldu. Ve bu canlılar gerçekten sinir bozucu olabilir. Çünkü havada uçuyorsanız yani biraz daha değişik canlılar oldukları için, biraz daha Ender biyomlarında çıktıkları için biraz sizin canınızı sıkabilecek canlılar göndermekte. Ve bununla birlikte gerçekten sizi hayatta kalmadığını zorlayacaktır dostlar. Koyduk ve bakın orman cadısı görüldüğü gibi zaten temasından da anlaşıldığı gibi şu anda oduna benzemekte olduğunu görmektesiniz. Yani odun biyomlarında karşınıza çıkıp bu şekilde size sinir bozan canlılar atacaktır ve sizi sinir edecektir gerçekten de. Ben olsam sinir olurdum gerçekten. Ama tabii ki şu an hayatta kalmadan olmadığımız için hem ne cadı bize saldırıyor hem de bunlar saldırıyor. Fire cadısı yani ateş cadısı. Ateş cadısı da büyük ihtimalle Nether'da karşınıza çıkacaktır. Çünkü görüldüğü gibi şu anda bakın Blaze'ler doğurmuş oldu ve 3 tane Blaze bize hayatta kalmadığında saldıracaktır ve bize ateş topu atarak sinirimizi bozacaktır büyük bir ölçüde. Sadece sinir bozmakla kalmayıp ölüme kadar gidebilecektir bu yol. Dark Witch'e geçtik. Dark Witch'imiz biraz daha bakın ışınlanabilir bir özelliğe sahip dostlar ve bu Dark Witch biraz daha sinir bozucu diğerlerine göre. Çünkü diğerleri ışınlanmıyor dostlar. Diğerleri kaldığı yerde kalabiliyor. Yani öldürme imkanınız var biraz daha. Fakat bu cadı görüldüğü gibi ışınlanarak sizi sinir ediyor dostlar. Yani Dark cadısı biraz daha karanlık cadı olarak geçmekte ve her yere ışınlanmakta dostlar. Hava cadısına geçiyoruz. Hava cadısı bence en sinir bozucu olan bir cadılardan bir tanesi. Bakın şu anda havaya doğru baktı ve bir etki sağladı. Görüldüğü gibi bu etki zaten hepimiz biliyoruz. Bu etki dostlar şarkılardan çıkan böyle baloncuklar ve bizi tuttuklarında havaya doğru bırakmıyorlar ve bizi belli bir kademeye çıkardıktan sonra oradan aşağı atıyorlar ve bence sinir bozucu olarak karşımıza çıkıyor bu cadımızda. Storm cadısına geçtik. Storm cadısı bence diğer cadılardan bir tanesi. Çünkü bu da bize koyduğumdan itibaren şu anda hem ışınlandığını hem de farklı biyomlara yıldırım attığını görmektesiniz. Yani eğer ki sinirini bozan bir canlı olursa veya biz de olursak bize şimşek çıkarak hem de ışınlanarak vuracaktır dostlar. Diğer cadı Magnet cadısı olarak geçmekte olan bir cadı sanırsam. Bu cadıyı da koyduğumuzda görüldüğü gibi bu da evet cadı değil sanırsam, bakın Magnet, yani az önce cadının bıraktığı bir canlı türü olarak karşımıza çıkmakta. Zaten ben de az önce sorgulamıştım Minecraft'ta çünkü böyle bir canlı gelmiyor. Bakın bu da modumuz bizlere bu cadıyı da, yani cadının kullanması için bu canlıyı da eklemekte ayrıca. Wither cadısı, bence Wither cadısı da değişik türlerden bir tanesi. Wither'ı zaten hepimiz biliyoruz. Onu yapımını da hepimiz bilmişizdir ve çoğunlukla görmüşüzdür. Wither iskeleti bize koymakta ve bakın çoğalmaktalar. İşte bence bu da zararlı olan bir madde daha. Çünkü ellerinde kılıç da bulunmakta ve 3 kişi oldukları için sizi gördüğü anda öldürecektir bence. Bunlar da güçlü cadılardan bir tanesi. Ve Ender cadısına geçiyoruz. Ender cadısı da tabii ki portallarda, yani Nether'da karşınıza çıkabilecek bir cadı türlerinden bir tanesi daha olarak karşımıza çıkıyor tabii ki. Koyduğumdan itibaren zaten görüntüsünden ne kadar fazla Enderman'e benzediğini zaten anlıyorsunuz ve Şu anda bakın bir etki vermemekte. Şu anda pasif bir canlı, yani normal olarak diğer cadılardan nazaran sadece ışınlanma özelliğine sahip. Şimdi modumuzun bir diğer özelliği daha vardı değil mi? Yani cadıları az önce gördük. Hani onların farklı farklı ışınlanma özelliğinden tutun farklı farklı işte şalkır atmaları falan filan. Bunlara geçin çünkü bir diğer etkisi ise işte bu sıçrayan 3 farklı iksir. Sıçrayan iksirler zaten bildiğimiz iksirler. Yani bu şu anlama geliyor ki cadılar eğer sizleri kolay kolay yaptıkları skill'lerle, yani yaptıkları davranışlarla öldüremezlerse bunları kullanacaklar anlamına geliyor. Yani normalde de Minecraft'ta bizlere sıçrayan iksir atıyorsa ve bize zehir kazandırıyorsa bunlar da aynı mantık fakat daha değişik ve daha güçlü halleri diyebilirim. Modun eklemiş olduğu birinci sıçrayan iksire baktığımızda görüldüğü gibi şu anda Splash Potion vermekte. Splash Potion tam olarak ben Türkçesini bilmediğim için şu anda sizlere fazla anlatamayacağım. O yüzden göstermek de daha iyi olacaktır. Şu anda tabii ki bunu farklı bir canlı üzerinde kullanırsak daha iyi anlamış olacağız bence. Evet, yere böyle bir şey bıraktığını görmekteyim fakat şu anda üzerine geldiğinde herhangi bir etki vermemekte. Büyük ihtimalle hayatta kalma modunda olmadığımız için bu etki bize kazandırılmıyor. Diğer sıçrayan iksirimiz, yani cadının atabileceği diğer bir iksir ise bu iksir dostlar. Bu iksiri atalım, hemen denemeye başlayalım. Bakın bu iksiri attığında bir cadı bize zombi vermekteymiş. Ve tabii ki bu zombiler şu anda güneşte olduğu için yanmaktalar. Yani akşam olsaydı daha zor olacaktı ve bizi kesme ihtimalleri zaten artacaktı. Hem cadının vurduğunu düşünürsek bence zora sokacak bir cadılardan bir tanesi ve iksirimizden bir tanesi diyebilirim dostlar. Şu anda hem patlama hem de zombi etkisini bize kazandırmakta. Yani önceki potion'da sadece bize zombi verirken burada patlamayla birlikte vermesi bence daha korkutucu olmuş ve daha fazla hasar verecektir bizlere dostlar. Evet, eklenti aslında kısaca bu şekilde. Bence sunmuş olduğu cadılar ve özellikler mükemmel. Demiş olduğum gibi bu aralar sizlere fazla kendimi özlettim. Kusuruma bakmayın lütfen, biraz daha kendime zaman ayırmak ve dinlenmek istedim bu süreçte. Kusuruma bakmayın ama kaldığımız yerden devam ediyoruz tabii ki. Ayrıca demiş olduğum gibi istemiş olduğunuz mod olan tuzak modu da en yakın zamanda kanalımda olacak. Merak etmeyin. Evet, o zaman sonlara doğru, yani sadede doğru geliyoruz. Bence bu eklenti demiş olduğumuz gibi mükemmel olarak karşımıza çıkmakta. Hem kaplamış olduğu boyut bakımından hem de eklemiş olduğu cadı türlerinden ve iksir türlerinden. Satın alınabilirlik yollarından da bahsetmiştik. Birinci yöntemimiz doğa menüsünde hem iksirleri görmek hem de yumurtalar menüsünde cadıları görmekti. Ve ayrıca yine sohbete girdiğimiz slash function komutu. O komutu da yazarsanız büyük ihtimalle size hem iksirleri hem de moddaki cadıları verecektir dostlar. Evet, şimdi peki sizler ne düşünüyorsunuz? Bu eklentiyi beğendiniz veya hangi cadıları daha çok beğendiniz veya hangilerini beğenmediniz? Yorumlarda dostlar belirtin. Size nasıl etkiler verdi veya sizi sinir etti mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz dostlar. O zaman bu videomuzun da yavaştan sona geliyoruz. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları istiyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli. Ayrıca bu kanalda daha birçok acaktan ve özelliklerden de yer alma şansına sahip olabilirsiniz dostlar. O zaman diğer mod yayında görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.